Herkese merhabalar arkadaşlar. Yanımda şu an takipçim var. Beraber Brawl Stars oynayıp videosunu çekme kararı aldık. O zaman videoya başlayalım. Güzel. Piper bize şey yapmaya başladı. Güzel. Bayağı daldım arkadaşlar. Evet. 3 şeyimi aldım. Piper beni vurdu ama hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. Güzel bir şekilde onları darlamaya başladık. Güzel. Bayağı güzel. Hemen gidip Piper'ı bir dakika şey yapalım arkadaşlar. Güzel oynarsak bu maç bizde olabilir arkadaşlar. Bayağı iyi oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Yavaş. Tamam. Ben şöyle bir şey vereyim. Güç vereyim bizim şeye. Bu arada hızlı kasma taktiği var bu şeyin. Bakın kaçıyor şu an. Kar. Evet arkadaşlar, güzel oynuyoruz. Yavaş. Bu şey çok indiriyor. Hadi bakalım. Güzel. Bunu da indirebilir miyiz? Bayağı ortalık karıştı. Bayağı yük aldık. Bayağı güzel. Hızlı ilerliyoruz. Gerçekten güzel. Bir dakika, dikkat. Bizim şeyi düşürdü. Sıkıntı yok. Güzel. Bayağı güzel. Şu an kurtulma ihtimali yok Leon'un arkadaşlar benden. Bayağı güzel oldu. Karla yavaş yavaş vuruyorum. Kar da gitti arkadaşlar. Güzel. Bayağı sağlam olduk. 11 yük olduk. 11 yük olduk arkadaşlar. Çok iyi bir yük. Güzel, bayağı şey yaptık. Ben şu an aşağı gidiyorum. Sakin. Burada her an sıkıntı çıkabilir. Güzel arkadaşlar. Güzel oynadık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolara kadar görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.